Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. <laughs> Bugün mor ışıkta renk değiştiren dövmeyi Uğur abiye yapıştırıyoruz.
Tek kişi değil de iki kişi yaparsanız daha kolay olur.
Evet.
Çünkü bastırmak lazım.
Kuvvet lazım biraz arkadaşlar.
Bunlar Herkesin dediği gibi bu sene moda olan mor ışıkta renk değiştiren dövmeler. Biz bunu 10 senedir satıyoruz bu arada.
Ama yeni ünlü oldu.
Evet. Evet, kaldırıyorum.
Şimdi kaldırıyoruz arkadaşlar.
Kalkmıyor. <laughs> Biraz daha ıslatalım. Şuradan fıskiyemizi alalım.
Biraz daha şimdi ıslatıyoruz.
Allah! <laughs> Kameramanın düştü. <laughs>
Abi Allah'ı gördüm yani.
Evet, kaldıralım.
Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz.
Bakın böyle kalktığı zaman, kalkmadığı zaman böyle bastırmak en iyisi. Bunda sabır çok önemli arkadaşlar.
Ucundan biraz kaldırıyoruz.
Bakın bu şekilde kalktığı zaman görüyorsunuz ayrıldığını.
Evet.
Evet. Şimdi bir daha son kez ıslatıyoruz.
Mor ışığı ben koyacağım.
Evet.
Nasıl açılıyor bu?
Arkasında düğme var.
Altında mı?
Ha? Aynen. Şöyle suyu üzerinden gezdiriyoruz.
Evet, açtık artık.
Bakın renk değiştiriyor. Renkleri görüyor musunuz? Canlılığına bakın. Ugur Taki Tattoo'ya gelirseniz mor ışıkta renk değiştiren dövmelerden yapıştırırsınız. Wow, çok güzel duruyor değil mi?
Evet, bayağı güzel duruyor.
Renklere bak. Ugur Taki Tattoo'dan selamlar.
<laughs>